Din ve Toplum adlı programımızın ikinci bölümünde yeniden sizlerle birlikteyiz. Sevgili seyirciler, biz toplumda gördüğümüz bir problemi, bir eksikliği dini açıdan ele alarak sizlere yansıtmaya çalışıyoruz. Bugün de toplumda gördüğümüz tesettür konusunu sizlere yansıtmaya çalıştık. Hocamla devam ediyoruz. Bu bölümde çok önemli konuları, özellikle işleyişle ilgili, örtünme ile ilgili konuları ele alacağız. Hocam, ayet ve sünnet örneğini bir özetlersek diğer konularımıza yavaş yavaş geçelim.
Herhalde çok zamanımız kalmadı. Ben biraz hızlandırarak inşallah ayetlerin verdiği kısa mesajlarla devam edeyim.
Zamanımız azaldı hocam. Evet hocam. Tamam hocam.
Şimdi şunu söyleyeyim özellikle. Biraz önce okuduğumuz ayet vardı.
Evet hocam.
Allah size elbise verdi ve riş ismi verilen, yani bu biraz daha farklı bir anlama sahip. O elbise üzerinizde dururken her şeyi barındıran bir elbise olsun gibi anlıyoruz biz onu. Yani ahlaki boyutuyla, her yönüyle. Bunlar bir ayetler grubu. Hani bu işle ilgilenenler bilirler. Kur'an-ı Kerim'de ayınlar arasındaki ayetlerde bir anlam bütünlüğü vardır. Bunlar öyle. Onu söyleme ihtiyacı duyuyorum çünkü bunun devam eden ayette ne geçiyor? Şeytan sizi kandırmasın. Ben özetleyerek gideceğim.
Tabii hocam, süremiz azaldı.
Bakın. Şeytan sizi kandırmasın ey Adem oğulları. Şeytan sizi kandırmasın. Çünkü şeytanın birçok ayartma, kandırma şekilleri var. Peki bu sözle şu elbise giyin ayeti arasında bir bağlantı olmasın mı? Bağlantı olmadığını düşünemeyiz.
Evet.
Devam eden ayette ne diyor? Siz kendi nefislerinize bağlı olarak Allah'a iftira atmayın. Ama çok ilginçtir. Mekke müşrikleri kendilerini efendim inanmış kabul ediyorlardı, tavaf ediyorlardı ve tamamen çıplak tavaf ediyorlardı. Yani olayın böyle bir yönü de var. Bu ayetin bu ayetler grubu içinde almasını da önemsiyoruz. Efendim devam eden ayette ne diyor? Rabbim bana dosdoğru olmamı, kul emera rabbi bil kıst. Dosdoğru hareket etmemi. Bununla üst kısımda bir bağlantı olmasın mı? Arasında bağlantı olmasın mı?
Olmalı tabii.
Efendim devam eden ayette Toplumun bir kısmını sapkın, sapıklık içerisinde bulacaksınız. Yani şeytanın yolunda bulacaksınız, öyle diyelim. Bir kısmını da Allah'ın yolunda bulacaksınız. Bağlantı kurarak gidiyoruz yalnız.
Evet hocam.
Bu grubun son ayetinde Ya beni Adem huzu zinetekum inde kulli mescid. Ey insanoğlu, toplum içine çıkarken, mescit diyor ama biz onu toplum içine çıkarken diye anlayabiliriz demiştik. Onun için doğrudan söylüyorum. Toplum içine çıkarken elbisenizi üzerinize alın, takının. Ve bu elbise toplumu rahatsız etmeyen bir elbise olsun. Ha buradan siz ya da bir başkaları efendim ben senin elbisenden rahatsız oluyorum, çıkar bunu şeklinde anlayanlar olabilir. O değil bizim konumuz. Tesettür çerçevesinde giydiğiniz, aldığınız elbise toplumu da rahatsız etmesin, toplumun dikkatini celbetmesin, üzerine çekmesin.
Evet.
Allah'ın da efendim sevgisini, rızasını efendim tersleyecek, aykırı bir şey olmasın. Şimdi herkesin bildiği 59. ayet. Allah'ımız Celle Celaluhu ne buyuruyor? Ey peygamber, kendi hanımlarından başlamak, kızlarından başlamak üzere müminlerin hanımları dahil onlara söyle ki yudnine aleyhinne min celabibihinne. Devam ediyor ayet-i kerime. Evden dışarıya, yani toplum içine, hariç insanların içine çıkarlarken üzerlerine dışarıya mahsus bir elbise giysinler. Dış elbisesi. Yani evin içinde giydiği elbise ile dışarıya çıkmasın. Dışarıya çıkarken üzerine kişiliğini, kimliğini, kadınlığını, cazibesini örtecek. Erkekler için de aynısı tabii, onu da söyleyelim yani. Erkekler çok hür, çok tamamen özgür, bağımsız değil. Üzerlerine o elbiselerini alsınlar. Peki Nur suresinde ne diyor Allah'ımız? Bir ahlaki boyutu gibi, aile ortamı boyutu gibi. Yağdudna min ebsarihim. Gözlerini bile harama bakmaktan sakınsınlar. Yani başkası üzerine elbise almış olsun ama ötekiler de çevresindeki insanları rahatsız edecek bakışlardan kendilerini korusunlar. Yani ne baksın ne baktırsın, öyle diyelim. Ne kendisi baksın ne de başkasının kendisine bakmasına imkan versin, zemin hazırlasın.
Gözleri kıssınlar diyor.
Kızsın, başkasının bakmasına da imkan vermesin. Yani böyle bir anlam çıkıyor bu iki devam eden ayette bununla hemen hemen farklı bir yönüyle, boyutuyla. Mesela ben hepsini okuyamayacağım için eğer bizi dinleyenlerimiz konuyu merak ediyorlarsa ayet numaralarını da vereyim. Yine Ahzab'ın 32. ayetini bir okusunlar. Efendim devam eden gene 33. ayet, devam eden gene 35. ayet. Bunlar grup grup gidiyor. Bunları bir okusunlar. Çok değişik yönleriyle Allah'ımız bize bir şeyler söylüyor. Bunların özeti şu. Şu okuduğum 3 ayet. Yani Peygamberimizin kadınlarına hitaben gibi ama biz birisini örnek alacağız.
Tabii.
Bizim Peygamberimiz, bizim rehberimiz, önderimiz, örneğimiz. Kadınlar kanalıyla bakarsak kadının yaşamasına kim örnek olacak? Peygamberimizin eşleri, hanımları örnek olmayacak mı?
Tabii ki olacak.
Onu örnek olarak kabul ediyoruz. Onlara Allah'ımız buyuruyor ki Celle Celaluhu, vakarınızı koruyun, ciddiyetinizi koruyun. Konuşurken efendim birisi gelmiş sizin evinize, böyle hemen onun önüne bütün vücudunuzda çıkıvermeyin. Perde arkasından, kapı arkasından, pencere arkasından. Eski insanlarımızın evlerinde ne güzel değil mi? Bunların ev ortamında gelen misafir hiç birbirini görmüyor. Yemek de alıyor, veriyor, ikram da ediyor evin sahibi ama hiç kimse birbirini görmüyor. Bunlar tam İslami birer ahlak, birer hayat biçimi, hayat tarzı. Yani özetle söyleyelim, Allah'ımızın istediği tesettür, örtünme, öyle anlıyoruz biz bunları özetinden. Kadının, erkeğin dahil tabii, erkeği hariç tutmuyoruz. Bir de şunu söyleyelim, hani dışarıya giderken mutlaka örtü alınması. Bakın 60. ayet. Gene Ahzab suresinin 60. ayeti. Ne diyor? Yaşlı kadınlardan bahsediyor. Yaşlı kadın, yaşlanmış artık. Böyle hani bağışlayın, cinsel arzularını, duygularını kaybetmiş kadınlar. Eğer kadınlıklarını ortaya koymamak üzere dışarı çıkacakları zaman diğer zamanlarda aldıkları dış elbiselerini giymeyebilirler. Onlara böyle bir ruhsat veriyor Cenab-ı Allah. Kadınlıklarını öne çıkarmamak kaydıyla.
Dışarıya, sokağa çıkarken giyilen dış elbiselerini üzerlerine almaya, giymeye bilirler. Tesettür aslında bu ayet bile birçok yönüyle anlatıyor bize.
Hocam yaşlı kadınları söylediniz de erkeklerle ilgili de tesettürü bir kısaca söyleseniz.
Efendim erkeklerde de şöyle özetle söyleyelim.
Evet.
Vücut hatları, kadınlar için de öyle tabii ki. Vücut hatları bir kere belli olmayacak. Hani biz şimdi pantolon giyiyoruz ama giyiyoruz işte, geniş olacak. Sokakta yürürken, bakın bu bölgede giyilen, hani o ismini tam da bilemiyorum, bir giyim, pantolon, şalvarımsı.
Şalvarımsı bir şey, evet.
İşte o. Açık ve net söylemek lazım, işte o. Onun farklı versiyonları, şekilleri olabilir yani. Şöyle böyle olabilir. Vücut hatlarını namaz kılarken, yürürken, otururken, kalkarken belli etmeyecek. Kadınlar için de öyle. Hem belli etmeyecek, hem içini göstermeyecek. Ama üzülerek söyleyelim, bazı yerlerde, mesela hacda falan görüyoruz biz bunu. Hacda görüyoruz. Çok geniş bir elbise almış üstüne. Farklı bölgelerin, ülkelerin insanları. Çok geniş ama o kadar ince, o kadar şeffaf. Biraz dikkat etsen içinde ne varsa göreceksin. Tesettür o değil. Tesettür o değil. Hem göstermeyecek hem geniş olacak. Özetle böyle söylemiş olalım.
Evet. Hocam şimdi esasen benim toplumla bağlantısını kurarak üzerinde durmak istediğim bir konu. Maalesef çok yaygın günümüzde. Kızlarımız dışarı çıktıklarında başlarını güzelce örtüyorlar. Ama yüzlerinde makyaj, belden aşağısı ya kot pantolon ya tayt, böyle dar bir şey giyiyorlar. Bakıyorsunuz kocasıyla yan yana yürüyor veya bir genç kızımız kardeşiyle. Buna ne diyorsunuz hocam?
İşte bu ta baştan beri söylemeye çalıştığımız, yani tesettürü sadece bir elbise gibi gördüğümüzden, hatta o elbise gibi de görmemiş oluyor aslında.
Evet. Başörtüsü olarak sadece görmüş oluyor bir noktada.
Tesettür başörtüsü değil. Tabii bu biraz şeyin yansıması da olabilir. Hani yakın tarihimizde başörtüsü, başörtüsü, başörtüsü tartışmalarından artık tesettür başörtüsüyle sınırlı gibi anlaşılmış olabilir. O günkü şartlarda üniversiteli öğrencilerimizle ilgili bir problem idi. Tesettür sadece başörtüsü, başı örtmek değil. Vücudun tamamı örtülecek.
Evet.
Hem örtülecek, hem kalın olacak, hem içeriği göstermeyecek. Benim de çok garibime gidiyor. Tabii bu medya aracılığıyla Söyleyelim, ben bunu söylemekten de çekinmiyorum. Tesettür elbisesi üreticilerinin bilinçli ya da bilinçsiz bir çeşit modavari ürünler piyasaya sürmeleriyle de bağlantı kuruyorum ben. Onlara da bir çift lafımız olsun. Madem isminiz tesettür giyimci ise kardeşim bu ürününüz tesettüre uygun olsun.
Evet.
Pardüsü ise pardüsü. Efendim diğer elbise ise elbise. Tesettür ruhuna uygun olsun. Onlara da böyle bir uyarı yapmış olalım. Çünkü bu dini bir kavram aynı zamanda. Dini bir adet, dini bir zorunluluk. Yani sizin tarif ettiğiniz biçimdeki o şekil dinimizin istediği tesettür değil.
Kesinlikle.
Açık ve net söyleyelim yani.
Evet, evet, evet.
Açık ve net söyleyelim, o değil. Olması gerekeni tekrar etmiş olalım. Vücudun tamamı örtülecek, geniş olacak. Vücut hatları belli olmayacak. Artı giydiğiniz elbisenin cazibesi de olmayacak. Yani giydiğiniz zaman siz daha cazip hale geliyorsanız o değil. Yani mat renkler olmalı, koyu renkler olmalı. Böyle çok cicili bicili başörtüleri görüyorum ben. Yani onu giydiği zaman insan daha cazip hale geliyor. O da değil yani. Sade renkler olmalı. Böyle allı pullu, süslü olmamalı diye söyleyebiliriz.
Evet. Hocam, yani biz sorumluluğumuzu üzerimizden atalım. Çok açık konuştunuz. Allah razı olsun. Sevgili seyirciler, hocam çok net ifade ettiler. Ben bir kez daha üzerine vurgulayarak ifade etmek istiyorum. Başörtüsü sadece tek başına tesettür için yeterli değil. Kardeşim, bacım başını örtüyor ama yüzünde <coughs> makyaj, aşağıda dar bir kot pantolon ya da tayt giyiyor. Bunun tesettürle, İslami tesettürle hiç alakası yok. Hocam bunu çok net ifade etti. Ben de özellikle vurgulamak istiyorum. Hocam, bu makyajın ölçüsü ne? Veya şöyle sorayım. Dışarı çıkan bir bayan dışarıya çıkarken çıkmadan makyaj yapabilir mi?
Yani makyajın şekilleri, çeşitleri ayrı ayrı olabilir. Yapabilir. Ama yaptığı zaman o şekilde toplum içine çıkamaz.
Evet.
Daha doğrusu mahremi olmayanların önüne çıkamaz.
Evet.
Ev ortamıdır, aile ortamıdır. Kendi evinde eşiyle birlikte yapabilir. Bir problem yok.
Evet.
Problem yok. Ama olayın şu boyutunu da görmemiz lazım, göstermemiz lazım. Bu makyaj ürünlerinin neyden yapıldığını biz bilmiyoruz.
Evet.
Bu farklı bir boyutu.
Tabii ki.
Neyden yapıldığını, hangi malzemeden, hangi yağdan, hangi bilmiyoruz.
Sağlık yönünü de göz önüne almamız lazım. Bir, ikincisi diyelim elimize yüzümüze sürdük. O yağ abdest aldığımız zaman suyun vücudumuza nüfuzuna engel oluyorsa ona da dikkat etmek lazım. Önce onu temizlemek lazım.
Evet.
Abdeste engel olmaması lazım.
Çok çok önemli bir konu hocam.
Abdeste engel olmaması lazım. Normal namaz abdesti ve gusül abdesti dahil. Engel olmaması lazım. Çünkü yağ içeriyorsa bu, bazı yağlar mesela kremler, merhemler suyu döktüğünüz zaman kalmıyor, böyle kayıp gidiyor.
Evet.
Bu ne anlama geliyor? Ne demek? O su deriye nüfuz etmiyor. Çünkü abdestte, gusülde o suyun deriye nüfuz etmesi lazım.
Tabii.
İçeriye girmesi lazım. Eğer ona engel oluyorsa bu ürünler, bu da farklı bir boyutu, ona da dikkat etmek lazım.
Evet. Bir de oje olayı var hocam.
O da aynı şekilde. Yani o şekilde toplum içine çıkamaz. Aile ortamında, ev içinde eşiyle yapabilir ama o şekilde dışarıya çıkamaz. Çıkarsa ne olur hocam? Günaha girer.
Günaha girer. Evet.
Ha, bizim inancımıza göre günaha girer.
Hocam
Namaz, abdest boyutunda dikkat etmesi gerekiyor.
programımızın sonuna doğru geliyoruz. Hocam bu bayanların erkek kuaföre gitmeleri. Çok net konuşalım. Zülfiyare dokunalım yani. Bunlar tabii hocam.
Alınalım diyorsunuz. Hani derler ya, üzerinize alınmayın.
Alınalım hocam.
Bir hocamız derdi ki üzerinize alının arkadaşlar.
Evet. Tabii, tabii.
Alınalım.
Bunun durumu ne hocam?
Yani benim aklım almaz aslında böyle hele hele tesettürlü bir bayan ise bu.
Evet.
Efendim Müslüman, mümin bir erkek berberin önünde tıraş olmaya giden varsa benim aklım hafsalam bunu almaz.
Evet.
Anlayamam. Anlamakta zorluk çekerim yani. Ama genel anlamda soruyorsanız, herkes için soruyorsanız bu doğru bir şey değil.
Evet.
Doğru bir şey değil yani. Berber ortamındaki ortamı az çok tahmin ediyoruz yani. Efendim yüzünü elleyecek, saçını elleyecek. Bu hoş bir şey değil, doğru bir şey değil. Dinimizin hiçbir yerine bunu koyamayız, öyle söyleyelim.
Evet. Hatta hocam daha da aşırıya gidiliyor maalesef. Bu epilasyon, yani vücuttaki, affedersiniz ben seyircilerimden de özür diliyorum ama bazı şeyleri konuşmak gerekiyor. Vücuttaki atık fazla kılların aldırılmaz.
Yani dinin bir yerine koyamayız bunu.
Koyamayız bunu.
Koyamayız. Dinde böyle bir şey olmaz, olamaz.
Biz. Evet.
Ha, kadın kadına, erkek erkeğe, o da ölçüyü korumak şartıyla olabilir belki. Ölçü, yani mahrem, namahrem efendim ölçülerine dikkat etmek üzere olabilir belki. Ama kadın erkek, ben onu bir yere koyamıyorum yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bizim dinimizde onun bir yeri olamaz.
Hocam kızlarımız bu başörtüsüyle ilgili ne yapmalı? Yani bugünden itibaren hasbelkader diyelim televizyonunu açmış veya annesi izlemiş, kızına akşam anlatacaktır. Bu şekilde Bizim bu televizyon programımızdan haberdar olan bacılarımız varsa, başını örtüp veya örtmeyip, işte alta tayt giyen, kot pantolonuyla, makyajıyla, bu kızlarımız bunu duyduktan sonra bugün kendilerine nasıl bir çeki düzen verebilirler? Ne tavsiye edersiniz hocam?
Tabii ben aslında ta baştan beri bir kısmını vurgulamaya çalışıyorum bunun. Yani örtünmeyi sadece üzerimize aldığımız elbiseyle sınırlı değil de ahlaki boyutuyla, hatta imani boyutuyla.
Evet.
Şimdi bizim en çok yaptığımız yanlışlar var mesela. Çocuklarımıza diyoruz ki belli bir yaşa geldikten sonra namaz kıl, Allah yakar, günah, ateşe girersin, cehenneme girersin. Böyle eğitim olmaz. O çocuk böyle bu şekilde namaza alışmaz. Sevimli ifadelerle, namazın ne işe yaradığını anlatmak suretiyle, neden kılmamız gerektiğini anlatmak suretiyle örtünme de böyle olmalı. Çocuklarımız belli bir yaşa gelmiş, hemen bir anda sen büyüdün artık hadi örtün denilmemeli. Ya bu işin her boyutuyla çocuk ikna edilmeli, anlatılmalı,
O zaman çocuk küçükken böyle yavaş yavaş başörtüsüne alıştırılmalı.
alıştırılmalı tabii ki.
Evet.
Şimdi bazı ailelerde bu yanlış da var. Şimdi küçük daha bir büyüsün bakalım. Küçükken o eğitimi vermemişseniz büyükken vermekte zorlanırsınız.
Evet.
Bu kesin. Küçükken hem onu alıştıracaksınız, vereceksiniz yani. O giymeyi mesela bazı büyük hocalarımız var. Hatta profesörlerimiz var, akademisyenlerimiz var. Ve hocamızın anlattığına göre bir gün birisine sormuş. Sen hiç camide görmüyorum. Demiş ki ya gelmek istiyorum, kılmak istiyorum ama ben şimdiye kadar hiç camiye girmedim demiş. Ayağım gitmiyor demiş. Yoksa ben istiyorum demiş. Bak. Ha. Demek ki küçükken bu çocuğun ayağı oraya alışmalı. O camiye gitmeli. Gitseydi o problem yaşamazdı. Bu çocuk da öyle. Kızlarımız, gençlerimiz küçükken bunlar bu şekilde biraz alıştırılmalı.
Evet.
Efendim hemen belli bir yaşa geldikten sonra o çok bilinçli bir giyinme olur. O ayrı mesele. Onun için her yönüyle, her boyutuyla sevdirerek, anlatarak giyinmediğimiz zaman ne olur? Giyinirsek ne olur? Bunun dindeki yeri nedir? Sahabelerden örneklerle, peygamberimizden örneklerle kendi kendine giyinmesini sağlamaya çalışmamız lazım. Yani toplumda buna bağlı bir takım problemler yaşanıyor. Onları da görmemiz lazım. Ben şimdi onları söylemek istemiyorum. Bu giyinmeye bağlı bazı problemler de yaşanıyor.
Evet.
Onları da görmemiz, göstermemiz gerekiyor yani.
Hocam şimdi kızlarımıza, ablalarımıza yönelik mesaj verdiniz. Allah razı olsun. Ne dedik? <coughs> Aile temel eğitim yuvasıdır. Bütün temel ve ahlaki dini eğitimlerin ailede başlatılması lazım. Gerek çocuklarımızın camiye götürülmesi bağlamında, gerekse tesettüre alıştırılması bağlamında küçük yaştan başlatacağız bunu.
Ama oraya küçük bir parantez açayım mı?
Buyurun lütfen hocam.
Ailede vereceğiz bu eğitimi ama ben aile reisi ya da aile büyüğü olarak, baba olarak onun eğitimini almamışsam nasıl vereceğim?
Evet. Evet.
Demek ki benim de bir eğitim almam lazım. Eğitilmiş olmam lazım.
O zaman biraz da kendimize pay çıkaralım buradan hocam.
Pay çıkaralım, yapalım.
Öz eleştiri yapalım. Müftülük olarak, siz bir ilçe müftüsü olarak, bizler müftülük personelleri olarak ne yapmamız gerekir? Mesela aile irşat ve rehberlik bürolarımız var. Bunlar çalışıyorlar. Bayanlarla toplantı yapıyorlar. Orada sabahtan akşama kadar nöbet tutan vaizelerimiz var. Bize düşen görev ne hocam? Bizim açımızdan biraz da kendimize eleştirelim.
Şimdi Avrupalı bir ilim adamı diyor ki, bir ailede babayı eğitirseniz bir kişiyi eğitmiş olursunuz.
Evet.
Ama anneyi eğitirseniz bütün aileyi eğitmiş olursunuz.
Çok güzel.
Şimdi toplumumuzda erkekler bir şekilde yani duyuyor, okuyor, öğreniyor, dinliyor, camiye gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor, okula gidiyor. Bir şekilde az ya da çok, yeterli yetersiz. Ama kadınlarımızın büyük çoğunluğu bundan mahrum. Hani tek tek her kapıya gidilir gidilmez o ayrı mesele. Ama kadınlarımızın da bu eğitimleri alabileceği Kur'an kurslarına gelmesi lazım, camilere gelmesi lazım. Efendim verilen böyle belediyelerin açtığı, valiliklerin açtığı değişik eğitim kurumları, yerleri var. Oralara gidip onlar eğitim almaları gerekiyor yani. Hani her kapıya tek tek herkesin gidip eğitim vermesi biraz uygulaması zor olan bir şey. Ama insanlar gelip bunu almaları gerekiyor. Camiye de gelsinler, okula da gitsinler, o seminerlere de gitsinler, kurslara da gitsinler. Yani o eğitim alınırsa evdeki çocuğunu eğitebilir. Almayınca, olmayınca nasıl eğiteceğiz? Sözünüzü kesmiş olduk. Biraz parantez uzun oldu.
Estağfurullah.
Buyurun.
İyi oldu, Allah razı olsun. Hocam aile irşat ve rehberlik bürolarımızın bayan vaizeler, Kur'an kursu hocaları aracılığıyla her hafta farklı camilerde olmak üzere bayanlara yönelik sohbet programları var. İzleyicilerimiz bunu da takip edebilirler. Kafalarına takılan problemler tabii var.
Sorabilirler çevresinde nerede program var, vaaz var.
Müftülüğümüzden sorabilirler. Bunların tabii sorabilirler.
İmamdan, hocalardan sorabilirler. Biraz da bir arayış içinde olmak lazım.
Tabii olmalılar. Hocam programımızı artık yavaş yavaş kapatacağız. Sonuna doğru geliyoruz.
İzleyicilerimize ne söylemek istersiniz hocam? Babalara, annelere ve genç kızlarımıza. Tesettürle alakalı olarak.
Son sözüm olarak bunun çok ciddi bir olay olduğunu söylemem lazım.
Evet.
Öyle çok sıradan bir olay değil. Yani bunun içinde söyleyebileceğim çok şey var da biraz zaman biraz da söylememeye çalışıyorum. Bu çok ciddi bir olay.
Evet.
Çok ciddi bir olay. Kendi kendimize bazı problemlere zemin hazırlamış olmamalıyız.
Evet, çok güzel.
Ha, efendim üzerimize bir tek elbise almak tek başına yetiyor mu? Yetmiyor. Ama bu bir parçasıdır. Önemli bir parçasıdır. Bununla beraber bu kişinin, o kişinin, örtünen kişinin ahlaki meziyetlerle de yetişmiş, onu almış, o ahlaki güzellikleri üzerine taşıyor olması lazım. Yani bize şöyle itirazlar geliyor. Efendim işte ben şöyle şöyle bir insan gördüm, kadın gördüm söyleyelim. Şu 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 günahları işliyor. Ama görünüşte bu ayrı bir şey. Zaten onu vurgulamaya çalışıyoruz yani. Bu önemli bir şey, ciddi bir şey. Efendim önce kendimiz, sonra mahallemiz, çocuklarımız, ailemiz. Ailemizden de sorumluyuz, mahallemizden de sorumluyuz, şehrimizden de sorumluyuz. Toplumda her yönüyle, ahlaki olarak, bedeni olarak böyle bir toplumun yetişmesine hep birlikte bir katkı vermemiz gerekiyor.
Evet. Hocam tutmalı.
Herkes bir ucundan tutmalı. Sorumluluğumuzun farkında olmamız lazım. Bana ne kardeşim? Olmaz, öyle bir şey yok. Bizim dinimizde namazı emreden, orucu emreden, başka şeyler emreden Allah Celle Celaluhu bize böyle toplumsal bir sorumluluk da veriyor. Çevremizde olan her türlü nahoş hareketlere karşı bizim bir sorumluluğumuz var. Görevimiz var, vebalimiz var diyelim.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam. Dilinize sağlık.
Bizler de inşallah
Sağ olun. Sevgili seyirciler, programımızın sonuna geldik. Kıymetli, bizi izleyen kıymetli anneler, babalar, sevgili kızlar, gençler. Tesettür sadece başı örtmek değildir. Tesettür vücudun tamamını usulüne uygun şekilde örtmektir. Ama bununla birlikte tesettür sadece vücudun tamamını uygun bir şekilde örtmek de demek değildir. Bu da yeterli değildir. Ahlaki tesettür, edebe, hayaya riayet etmek, usulüne uygun olarak topluma çıkıp hayatımızı bu şekilde idame etmek gerekiyor. Tesettürlü güzel günler diliyorum.
konu bu çerçevede Konuşmanın da bir tesettürü olmalı.
Hocamın bir ilavesi olacak sanırım. Evet.
Hani biz biraz özetleyerek gittik de toplum içinde zorunlu konuşmalarda, muhataplarda, ilişkilerde konuşmanın da bir tesettürü olmalı.
Evet. Evet.
O da ahlaki ölçülerde olmalı.
Teşekkür ederim. Evet. Sevgili seyirciler, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Gelecek hafta yeni bir konu ve yeni bir konukla bir arada olmak umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalınız.